Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir P U B G Mobile videosuna. Her zaman gibi squad'a karşı oynuyoruz ve Military C'ye indik. Yavaştan yavaş. Silah. Bu yetmez gibi. Lan bura, bura bitti. Oyunun kasmasından kötü oynadım ya. Sen nereye kaçıyorsun yerim? Buraya bomba mı geldi lan? Hayır. Oha. Oy. O sıra bak. Biri benim hayatımı kurtardı. Ya Rab benim hayatımı kurtardı. Lan Allah razı olsun lan. Bu adamda makro yoksa var ya beni. O kadar net söylüyorum. Öleceğim mi? Aa, pingine bak. Kardeşim Allah'a emanet, öldün sen galiba. Tamam. Önümdeki kaldı. Önümdeki ya da önümdekiler kaç kişilerse artık. Bu adamlar orada bekliyor. Buraya bakıyorlar. Ben kalkarsam ölürüm büyük ihtimal. Kalkmayacağım. Şöyle iki üç saniye daha burada kalacağım. Bak beni burada biliyorlar ama ben burada değilim. Açıya kapatıyor, açıya kapatıyor. Buradaki lootlara gelecekler abi. O konuda eminim. Çünkü loot buradaki lootlara bakacaklar, gelecek. Ben bekleyeceğim abi. Bu adamları vuracağım ben.
A few moments later.
Tamam. Selamünaleyküm kardeşim. Ne habersiniz? Ö- özlediniz mi beni?
Kapatın lan bilgisayarı. Kar doksan sekizi sal bakayım bana sen. Aslan. Şunu bırak şuradan, şunu bırak. T G F Visamko bu arada gerçek. Onun farkına vardım. Adam oyuna çok para yatırmış yani. Aga ya burada çok pusuyorlar. T G F'yi vurdu. T G F'yi vurdular. Ya kardeş bu çocuk izliyor. Gitme bir yere dersen ölüyorum ben. Bu arada hala buraya kadar izliyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız, cansınız. Oha, drop'u nereye atmış? Bu adamda iki tane buz diyarı. Uy. İki tane buz diyarı var adamın. İkisi de A K M ve M dört ve full level. Fulllemiş abi. Ama tabii ki de her şey para değil kardeşim. Bilek gerekiyor. Yaz abi. Seyirtiye sözü. Her şey para değil, bilek gerekiyor, bilek. Kol yani, bilek derken. Benim bilek hilesi bir tık bozuldu galiba, bakayım. Yok be, Barış abim sağ olsun verdi bana hileyi. Mis gibi. O drop açılmadıysa var ya. Zaten sen, sen zaten bana A V M vermiyorsun öyle zaten. Attı mı drop? Bak görmüyorum. Ağaçlar yüzünden var ya drop da göremiyoruz abi ya. E adam çıkacak mı abi karşımıza yoksa böyle mal mal gezecek miyim? Arkadaşını da gördüm. Gelsin abi o da. Öleceğim mi artık, polis mi çağırayım? Alo polis. Adam ölmüyor abi, ölmüyor. Kaç tane vurdum adama fark ettiniz mi? İşte ben yeleği vardı abi hani. Çok abartmış be.
Bu o adam abi, o zengin adam. Tüm mermilerim arabaya gitti be. Drop var, drop'a mı gitsem ya? Belki A V M çıkar. Drop neredeydi? Gideyim buna be. Geleceğim sana geri kanka, seni unutmadım. Adam fazla zengin abi bu. Çok fazla para yatırmış lan oyuna. Bu araba daha ne bileyim. Güzel araba bu araba. Motor. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bunda A V M mi var acaba ya? A V M yoksa çıt. Oh sonunda. Sonunda istediğim silahı aldım. Ya bu A mıdır nedir, onu vuracağım ya. Ona cidden çok cool oldum. O adamı vuracağım abi. O adam çok kaşımaya başladı adam. Adam niye buggy'yi orada bırakıp buraya koştu? O da temiz. Kabım da yok ki. Belki bu adamda vardır be. Heh. Abi herkeste dört dört mü var ya? O değil de şimdi ben şuradan bir baygın versem ben oraya nasıl oynayacağım? Oynayamayacağım, o yüzden. Gidip şuradaki arabayı alacağım. Belim ağrıdı. Ay nasıl ağrıdı hem de. Of. Lan benim cidden çok kötü ağrıdı ya. Benim maskaraya sıkıyordu bu. <laughs> Aga be, benim maskaraya sıkarken vurdum. <laughs> Abi ya.
Bak artık gerçekten şundan sıkıldım. Şu red zone'un ucunda olmama rağmen red zone'un bana düşmesi ayrı bir konu. Diyecek bir şey yok abi ya. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.